Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya?
Ne yapmışım ben yine?
Ya daha ne yapacaksınız? Niye Semih'e çıkıştınız öyle masada? Pardon ama hocasınız diye mahallenin bütün kızlarını korumak size mi kaldı? Bugün sırf bu yüzden karakola düştünüz. Ayrıca anlamıyorum yani neden Betül'ün özel hayatı sizi bu kadar ilgilendiriyor? Seval'in akrabası diye değil mi?
Ne alakası var ya? Kusura bakmayın da ben etrafımdaki insanların hayatıyla ilgili biriyim. Sizin gibi bencil değilim ben Zehra Hanım.
Benim gibi bencil değilsiniz. Kim bencil acaba? Zaten en yakın arkadaşım İtalya'ya gidiyor. Burada üzüntüden kahrolmuş durumdayım. Siz de gelin benim üstüme, tamam mı?
Tülin, kapat artık şunu lütfen. Hiç yakışıyor mu sana ya?
Aa, şşt. Ay Ferruh. Bak bak kavga ediyorlar. Ay şunlara bak şunlara.
Hmm.
Aa. E bunlar birbirleriyle sizli bizli konuşuyorlar. Yani Zehra Ziya Hocam diyor. Ziya Hoca da Zehra Hanım diyor. Hani nerede karıcığım kocacığım?
Tülin, kavga ettikleri için öyle konuşuyorlardır. Ne var bunda?
Ay Ferruh tamam sus. Sus, hiçbir şeyden anladığın yok senin.
Ben mi üzerinize geliyorum ha? Asıl siz benim üzerime geliyorsunuz ya. Hem de kaç zamandır. Yeter ama artık. Mahallede kiminle konuşsam, kimle muhabbet etsem hemen bir sorgulamadır başlıyor. Bir de yani zaten Seval'i kıskanmanız o zaten ayrı bir şeydi yani.
Pardon? Ben sizi kıskanıyor muyum yani? Bunu mu demek istiyorsunuz? Bırakın gerçek hayatı, rüyanızda bile olmaz böyle bir şey. Aklınızı böyle boş hayallerle doldurmayın.
Allah Allah. Benim işim gücüm yok. Beni kıskanmanızı hayal ediyorum öyle mi yani?
Aa, ay şunlara bak. E bunlar birbirini kıskanmıyor da sevmiyor bunlar birbirini. Zehra aman seni niye kıskanayım diyor. Ziya Hoca da umurumda değilsin diyor.
Tülin, sinirden öyle söylüyorlar. Bunlar basbayağı karı koca işte. Durmadan kavga ediyorlar baksana.
Üf, almıyor değil mi Ferruh burası? Almıyor yani. Yani Hanya'yı Konya'yı göreceksin o zaman anlayacaksın.
Hayatımda var ya sizin kadar kaba bir adam daha görmedim ben.
Ha, şimdi bir de kaba olduk değil mi? Allah'ım ya Rabbim boşuna dememişler iyilikten maraz doğar diye.
Tabii fırsatını buldunuz ya, vurun yine yüzüme yaptığınız iyiliği. Böyle yapacağınızı bilseydim bir başkasıyla.
Evet ne efendim? Söyleyin ya. Söyleyin de rahatlayın. Bir başkasıyla ne? Söyleyin bir başkasıyla.
Evet, evet, evet bir başkasıyla, bir başkasıyla sahte evlilik yapsaydım de. Hadi, hadi, hadi söyle.
Tülin.
Şşt. En heyecanlı yeri Ferruh, dur, dur söyleyecek şimdi.
Tövbe tövbe.
Madem memnun değilsiniz, madem sizi üzüyorum, madem kaba adamın tekiyim ben, bitirelim şu saçma anlaşmalı evliliği.
Anlaşmalı evlilik mi?
Yine aynı şey yaptınız. Yine tehdit ediyorsunuz. Hep bunu yapıyorsunuz.
Zaten Tülin yengem bir açık arıyor sürekli. Siz de bu şekilde davranmaya devam edin. Herkes anlasın bu evliliğin sahte bir evlilik olduğunu, tamam mı?
Ay! Ay! Ferruh! Ferruh! Gördün mü? Gördün mü? Tarananana gördün mü? Oh, yarın var ya Ferruh, herkes duyacak bunu. Herkes duyacak.
Vay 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 vay. Vallahi haklıymışsın karıcığım.
Tabii haklıyım. Sabah herkes izleyecek bunu. Ay Ferruh, ya ben sabaha kadar heyecandan uyuyamam da şimdi. Nasıl uyuyacağım ben? Ay.